Hepinize selam, merhabalar arkadaşlar. Ben Memo. Bugün sizlerle birlikte bu iki tane makatına soktuğumuz ebeveynlerinden kaçmaya çalışacağız.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Evet, hemen şöyle play diyelim. Şuradan ben pratikte oynamıştım bunu en son.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Easy modda başlayalım. Hadi bismillah. Daha fazla böyle videolara gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyunumuz açılıyor. Evet, makatına soktuklarımın evine geldim. Oyunu hiç oynamadım. Şaka şaka oynadım. Birkaç kez oynadım ama ya. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Parmağım, kamerada parmağım gözüküyor. Hı. Aha, onun makatına soktuklarımdan bir tanesi beni kovalıyor şu anda dede. Dede. Dede beni kovalama. Yatağın altındayım. Ih, bulursun beni. Ih. Ah bulursun. Gel. Burada yemiyor mu? Gel götünü yemiyor mu? Gel. Gel bur. O ses ne lan? Nerede lan? O sesi açayım biraz da. Daha rahat duyabilelim. Aa, gidiyor, ayak sesleri geliyor şu an. Açmasam mıydım ya keşke. Senin. Göremez ki. Göremez ki. Göremez ki. Göremez ki. Göremez ki. Altıma ettim ya. Allah'ım ya Rabbim, altıma ettim. Hmm. Adam yedi lan beni. Adam ne yaptı? Üstüme çocuk yaptı benden adam. Kaç yaşında adam, utanmıyor musun ya? Ya git sen emekli maaşını falan al abicim. Niye beni tutsak ettiniz eve ya? Git emekli maaşını al, ne bileyim işte bitcoin falan yatır. Felaket kasıyor bu arada ya. Hay ben telefonuma bir şey zıplayayım ya. Telefonuma zıplayayım ben. Oğlum yine mi ya? Ya! Kasma kodumun oyunu. Kasma kasma. Neyse. Centilmence oynayacağım efendim. Yoksa ben ana bacı söveceğim bunları.
Whatever moment comes, Spotify's my answer. Morning coffee.
Ağzımı bozdular ya. Aa geldik üçüncü güne. Üçüncü güne geldim abi. Zaten daha, daha inceleme yapmadım. Bir ev, bir odaya girmedim. Maksimum girdiğim yer burası anasını satayım. Pratik modda bir, bir kere bitirmiştim oyunu helikopterle ama. Aslında Extreme'le nasıl oynuyorlar lan? Ben daha normal modda oynayamadım. Kolay modda oynayamadım lan, ben neredeyim? Ben daha kolay modda oynayamadım ya. Extreme'le falan bitirenler var bu oyunu ya. Git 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 git. Bu ne lan? Bu kim? Bu ne? Aha. Aha bu ne? Glass fuse. Bu ne oğlum? Bu nedir kardeş? O ses ne lan? Aksiyon, hızlı ve öfkeli mi izliyorsunuz lan? Hadi o ses ne? Hızlı ve öfkeli izliyorum. Şuradan dede veya o makatına soktuğumun bir tane daha ninesi var. O çıkarsa altıma sıçarım. Bismillahirrahmanirrahim. Nefes nefese kaldı, ben aşağı iniyorum. Kaç. Makatına soktuklarım. Neyse. Ne oluyor? O ses ne lan? Dın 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 dın. Şey, şey izliyorlar lan galiba. Kurtuluş Osman falan mı izliyorsunuz lan siz, ne izliyorsunuz? Aa buradan geldi. Ben bileyim. Aha, gelir mi bu buraya? Şimdi ben bunu atayım mı? Gelir mi? Bana soktuklarım. Buraya girsem ne olur ki? Suya girsem ne olur? Gidiyorum. Ben gidiyorum.
Oha ya! Oha!
Ama
Oha net ya! Vay babayın!
Babayın mı?
Vay babayın tabii ya!
Kaçtım. Ne avradını? Ben yeniden yaşayacak mıyım? Yeniden yaşıyorsam yemin ediyorum ben ölümsüzlük totemi falan var bende. Oha. Ahtapot yedi lan beni. Nasıl çıkardınız ahtapottan? Ahtapot yedi lan beni. Tövbe estağfurullah. Ya Rabbim ya Resulallah. Siz nasıl ebeveynsiniz lan? Koş. Yukarıya operasyon. Diğer, o diğer kadın makatına soktuğumu görmedim ben hiç. Zaten görmeyeyim. Hiçbirini görmeyeyim hatta. Dede sen yürü git lan. Lavuk.
Lavuk. Yürü git. Her yerim kan olmuş zaten. Şunun götüne bir pandi yapıştıracağım var ya senin. Makatına soktum. Lan nefes nefese kalma, sen de götten mi alıyorsun nefes? Kaç. Kaç. Yukarıda dede lavuğu var. Lavuk. Oha. Nine. Ora nere lan? Nine nereye gidiyorsun? Karnım acıktı, yemek lan. Yemek yap lan bana. Anca sopayla vuruyorsun, yemek yap. Hain don don. Yemek yap lan. Babaanne dediğin yaprak sarma yapar lan. Sen bana sopayla sopayla. Aa işte ya buradayım burada. Gel. Gel ahtapot yesin sen orada gel. Aha, kovalıyor. Hızlı ve öfkeli müziğim oğlum, bu ne ya? Ben sizin yapacağınız kovalama müziğine zıplayayım. Kaç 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 kaç. Kaç günümüz var lan onu benim kaçmak için. Böyle D bir D iki falan diyor ya. Lan makatını. Git ya kaçacağın yere tüküreyim ben. Kaçarken takılı taklası tutuyor oyunun ya. O ne lan? Ne oluyor oğlum? Yine mi? Yine mi? Evet. Oğlum hadi geçsene. Gün beş. Az önce evde üç tane makatına soktuğumun malı var. Bir tane ahtapot, bir tane dede, bir tane nine. Ben nasıl kaçayım buradan? Gidilecek bir yer yok, bir şey yapmıyorlar. Geliyorum levyeyle ya da sopayla ya da yiyorlar. Siz nasıl psikopatsınız lan? Gidin bitcoin falan alın oğlum. Bende ne işiniz var? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Nerede lan bu? Oha. Adam yer çekimine meydan okumuş. Havada kapan var ya. Bak soktum. Ensesini yapıştıracağım bir tane kel ensesine ya. Ya oğlum sen de götten mi alıyorsun nefesi, o nasıl ses ya? Oğlum makatına soktum. Bak bak bir de Sigma gibi duruyor ya orada. Gözlerine zıpladıklarım. Ne oluyor lan? Aha ahtapot kardeş. Sen misin? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum burada?
Ne? Ne? Bitcoin mi alayım? Lan! Yine yedik yine. Yeter iyi. Bunun, bu ahtapotun beni yeme stratejisi var lan. Bir gün bu oyunu bitireceğim. Şimdilik oyunun sonuna geldik. Bu makatına soktuklarımın evinden kaçamadım. Ama olduğu kadar. Yani oldu. Ne diyebilirsin? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir daha görüşmek üzere. Tabii bu mallarla birlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.